Merhaba herkese, iyi akşamlar. İskenderun Demirçelik günlük grafik. Şimdi e, İskenderun Demirçelik borsada çok nadir e, dengeli bir, şöyle göstereyim. Mart dibini alabilirsiniz. Yani bir sakıncası yok. Orası da bir yükseliş trendidir. Ama e, Ekim'den bu yana asıl e, bu yükselen, hafif yükselen trendi daha da dikleştirdi ve çok stabil bir gidiş sağladı. E, çok az hisse var yani bunu yapan. Çoğu şey yapıyor ya, çok zıplıyor böyle hızlı. Arkaya sonra tabii geri geliyor. Ee, işte İsmen gibi. İskenderun Demirçelik'te belli bir trendin üstünde çok dengeli hareket ediyor. Bir majör trendi var. Bunu artık bir majör trend diyebiliriz. Onun üstünde de haliyle daha önce yaptığı gibi minör trendler yapıyor İskenderun Demirçelik. Şimdi çok aşağıdan taşıyan arkadaşlar, risk algısı yüksek olan arkadaşlar trendi takip edebilir. yirmi gün üstelini takip edebilir. Uygundur yirmi gün üstelde. Risk dağıtmak istiyorsanız eğer, çok e, risk almak istemiyorsanız. Majör olarak da bakın en hani bir şey olur, borsa yıkılır mıkılır, orada on bir altmış takip edilir. on bir altmışın altında kapanışlar geliyorsa aynı İsmen'de olduğu gibi yavaş yavaş e, bir derin bir düzeltme veya bir düşüş akımına e, başlama ihtimali olur. O yüzden on bir altmış çok önemli. Burada e, majör anlamda söylüyorum. Uzak şu an fiyat tabi. Onun farkındayım. Minör akımı sekiz gün çiziyor. Ben göstermek için kırmızı bir e, gördüğünüz gibi çizgi koydum. Biraz büyüteyim. Şöyle kırmızı bir çizgi koydum. Onu sekiz gün üsteli çiziyor. Hangi gün gelirse e, o günkü sekiz üstel değerine bakabilirsiniz veya doğrudan şu trendi de takip edebilirsiniz. E, önemli değil. Aynı yere çıkar aşağı yukarı. on iki seksen civarlarının altındaki kapanışlar muhtemelen artık bir düzeltmenin e, yani şu gördüğünüz majör trend üstünde bir düzeltmenin geldiğini haber eder teorik olarak. on iki seksen civarı kapanış takip edilmeli. Şunu soran oluyor, yani gün içinde, e, gün içinde gelmesinin gitmesinin bir önemi yok. Biz kapanışlar itibariyle daha çok e, yapıyoruz. Şu da gelebilir aklınıza. E, kapattıktan sonra nasıl satayım? Şöyle oluyor. Kapatıyor. E, kapanışta bakıyorsunuz saat on sekizde. İşlemler durduğu zaman atıyorum on iki seksenin altındaysa fiyat. Tabii karanlık odanın kötü bir yanı o. Arada sırada böyle anlamsızca sıçramalar da olma ihtimali oluyor ama karanlık odada siz de veriyorsunuz emri, satacaksanız eğer. E, on, biliyorsunuz on sekiz ve on sekiz sıfır beş arası emir toplanıyor. E, on sekiz sıfır beş ve on sekiz on arasında da e, toplanan emirler işleme koyuluyor. Böyle yani satışlar e, karanlık odada daha çok olması günlük analizlerde daha doğru bir yöntemdir. Yani gün içinde çünkü gider, atıyorum on iki elliye de gider. Sonra öğleden sonra akşamüstü bir alım gelir. E, on üç buçuğa gider. E, kalırsınız öyle kalırsınız. Sattığınızla olursunuz.
O yüzden kapanışlar itibariyle söylediğim şeyler. Burada on iki seksen civarı takip edilmeli açıkçası. E, minör trendten yararlanıyorsanız. E, altında on iki otuz, onun altında da on bir altmış bir veya tercihen çekin bu trendi kendi bilgisayarınızda. Mesela bu hafta için aşağı yukarı on iki on civarlarından geçiyor. Şu trendde takip edilebilir. Bugünkü yaptığım mum yani bir kar realizasyon habercisi olan bir mum. Teorik olarak mum formasyonlarına da e, baktığınız zaman bu bir e, yutan ayıdır. Yutan ayılar kendilerini gösterdikten sonra genelde eksi iki buçuk civarı bir e, götürüye sebep olabilirler. Bir düzeltmeye sebep olabilirler. Yeri de uygun. E, ayrıca R S I'ye baktım, o da uygun. Yani yetmiş yedi yetmiş sekiz R S I. Aşağı yukarı yetmiş altı R S I'dan bir düzeltme ihtimali olmuş. Bu biliyorsunuz R S I'de yetmiş geçildikten sonra aşırı alım bölgesidir ve bir düzeltme beklenir. Satıcının, e, genellikle gelmesi beklenir. Hani mumun göründüğü yer ve form, formasyon ayrıca, e, R S I değeri de uygun. Yani mum formasyonunu güçlendiren bir değer var R S I'nin da. Bunu <clears throat> dün de bir arkadaşımız sordu. Dedi ki e, tam grafiği hatırlamıyorum ama yani şöyle yüzde bir ikilik bir yükselişin üstünde benzer bir formasyon vardı. Yani şöyle alın. Hani iki tane üç tane mum yan yana gelmiş. Bunun bir etkisi olur mu dedi. E, bu bir yutan ayı mıdır? Öyle yutan ayı olmaz. Yani doğru yerde aramak lazım formasyonları. Şimdi yanlış yerde ararsanız sonuç alamazsınız. Bazen söylüyorlar işte nasıl biliyorsunuz bu ertesi gün ha hakikaten eksi iki buçuk gitti falan diye. Bilmiyorum tabii ki. Bir formasyona dayanıyorum. Yani medyum değilim ki nereden bileyim. Olmayabilir de ayrıca. yüzde yüz değildir bu anlattıklarım formasyonlar. Sadece doğru olan yerde söylüyorum. Yani olması gereken yerde. Yoksa şunu çok gördüm. Ee, mesela şöyle bir grafik var. E, tepede, zirvede e, kağıt. Adam diyor ki ya burada tobo var diyor. Şimdi burada tobo ararsanız yaya kalırsınız. Ee, yanlış yere bakarsınız. Tobo'yu dipte düşüş akımlarının sonunda aramanız lazım. O <clears throat> burada obo aranır arası arası. Yani İskenderun Demirçelik için söylemiyorum. Örnek olarak bilgi vermek e, için söylüyorum daha çok. Bu tür grafiklerde obo aranır. Tobo aranmaz bu kadar yukarıda. Velhasıl e, çok da uzatmayayım. E, bir düzeltme gelme ihtimalini ortaya koyuyor. E, benzeri mesela şurada var. Yine yükselen bir akımın sonunda e, yüksek bir R S I'dir büyük ihtimalle. Yani çok yüksek değilmiş ama R S I e, yine de yetmişe yakın gördüğünüz gibi. Orada bir düzeltme gelmiş bir ihtimal anlatıyor. Olur olmaz ayrı konu. <clears throat> Bunun dışında e, M A C D tabii bunlar yukarı hareketi veriyor. R S I'de kendi ortalamasının üstünde ama zaten boynu biraz bükük. Bunun dışında çok söyleyebileceğim bir şey yok. Ee, uzun vade ve orta vade taşıyacaksanız. Şimdi normalde ben aylıktan orta ve uzun vade bir şey de söyleyebilirim. O ayrı. Yani teknik analizi. O da zaten temel analize tutarlı çıkar. Çok tutarsız çıkmaz ama artık hisselerin geldiği fiyatlar itibariyle Böyle uzun vade aylıktan bir şey söyleyemiyorum açıkçası. Çok zor oluyor e, aylıktan konuşmak. Çünkü mesela bankacılıkta konuşurum yani, şimdi açıp gösterebilirim size orta ve uzun vadesini temel şey, teknik analizde, ama biraz fiyatlar arttı hisselerde. O yüzden e, bu tür beklentili bir ileriye dönük beklentili bir hisse taşımak istiyorsanız onu temel analizcilere sorarsanız çok daha iyi yönlendirirler. Herkese iyi akşamlar.